Uzay. Bilimin henüz sırlarını keşfedemediği uçsuz bucaksız boşluk. Milyarlarca galaksinin, bunları oluşturan yıldızların, gezegenlerin, kuyruklu yıldız ve asteroidlerin, toz ve gaz bulutlarının muhteşem bir uyum içinde hareket ettiği kusursuz bir sistem. Ve Samanyolu Galaksisi. Güneş sistemimizin de içinde bulunduğu devasa yıldız sistemi. Birazdan bu ihtişamlı sistemi bir ucundan öbür ucuna inceleyeceğiz. Yolculuğumuz Güneş'e en uzak mesafedeki gezegenden başlayacak. Plüton. Güneş'e en uzak gezegen. Korkunç bir soğuğun hüküm sürdüğü kayalık bir dünya. Yüzey sıcaklığı yaklaşık eksi iki yüz otuz sekiz santigrat derece. Dondurucu soğuğun etkisiyle ince atmosferi bile dönem dönem bir buz kütlesine dönüşüyor. Ölü bir buz yığını.
Neptün, bir başka dondurucu gezegen. Yüzey sıcaklığı eksi iki yüz on sekiz santigrat derece. Hidrojen, helyum ve amonyaktan oluşan zehirli bir atmosfer. Yüksek orandaki zehirli metan gazı yüzünden atmosferi mavi renkte. Hızları saatte iki bin kilometreye varan korkunç fırtınalarla çalkalanan ölümcül bir dünya. Uranüs. Yapısında yüksek oranda kaya ve buz bulunduran ölü bir gezegen. Güneş etrafındaki yörüngesini seksen dört dünya yılında tamamlıyor. Hidrojen, helyum ve metan içeren atmosferi yaşam için öldürücü. Satürn. Güneş sisteminin ikinci büyük gezegeni. Gaz, buz ve kaya parçalarından oluşan halkalarla tanınıyor. Kütlesinde yüzde yetmiş beş hidrojen ve yüzde yirmi beş helyum var. Yoğunluğu suyun yoğunluğundan bile düşük. Jüpiter, Güneş sisteminin en büyük gezegeni. Kütlesi dünyanın üç yüz on sekiz katı olan bir gaz gezegen. Bu büyük kırmızı leke, içine iki dünya alacak kadar büyük olan bir fırtına. Üzerinde hiç kara parçası yok. Delici bir soğuk. Yüzlerce yıl süren korkunç fırtınalar. Her canlıyı anında öldürecek manyetik bir alan. Korkunç ve ürpertici bir gezegen. Ve Jüpiter'in yüzeyi volkanlarla dolu uydusu Io. Jüpiter'in manyetik alanı içindeki hareketi yüzünden dört yüz bin volt gücünde elektrik akımı üretiyor. Mars, atmosferi yoğun karbondioksit içeren zehirli bir karışım. Yüzeyi büyük gök taşlarının çarpmasıyla meydana gelen dev kraterlerle ve yüzlerce kilometre uzunluğunda derin vadilerle kaplı.
Şiddetli rüzgarlar ve aylarca süren kum fırtınalarının hüküm sürdüğü kızıl bir kaya parçası. Venüs. Diğer gezegenlerdeki dondurucu soğukların aksine yakıcı bir sıcaklığın hüküm sürdüğü dev bir fırın. Yüzey ısısı kurşunu bile eritmeye yetecek kadar yüksek. Yaklaşık dört yüz elli santigrat derece. Yoğun bir karbondioksit tabakasından oluşan ağır bir atmosferi var. Atmosfer basıncı, dünyada denizin bir kilometre derinliğindeki basınca eşdeğer. Atmosferi kilometrelerce kalınlıkta sülfürik asit katmanlarıyla kaplı. Bu yüzden gezegen sürekli olarak öldürücü asit yağmurlarıyla yıkanıyor. Böyle bir ortamda hiçbir canlı yaşayamaz. Merkür, Güneş'e en yakın gezegen. Kendi etrafında çok çok yavaş dönüyor. Geceyle gündüzün çok uzun sürmesi, gezegenin bir yüzünü kızartırken öteki yüzünü ise donduruyor. Böyle bir ortam kuşkusuz her canlı için ölümcül. Bu kısa yolculuğunda bizlere gösterdiği gibi, Güneş sistemindeki bilinen dokuz gezegenin sekizi ve bunların elli üç uydusu içinde yaşama uygun tek bir gök cismi yoktur. Her biri ölü ve sessiz birer madde yığınıdır. Ancak bu sistemin içinde yer alan ve henüz tanıtmadığımız bir gezegen diğerlerinden çok farklıdır. Çünkü atmosferinden yeryüzü şekillerine, ısısından manyetik alanına, elementlerinden güneşe olan mesafesine kadar her türlü özelliğiyle yaşam için en uygun şekilde yaratılmıştır. Bu gezegen Dünya'dır.